Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Phaver uygulamasının içeriye nasıl gireceğimizi, Lens protokolün ne olduğunu, Lens rolünün nasıl alınacağını, Discord'daki haberlerden nasıl haberdar olacağımızı değinmek için bu videoyu çekiyorum. Birçok kişi özelden soruyor. Ben birçok sorunun cevabını Discord'daki mesajları okuyarak aldım. Hazırlamış olduğum bir videoyu yükleyemedim. Ses sıkıntısı vardı. Şimdi bu videoda birçok şeyin cevabını vereceğimi düşünüyorum. Ve birçok aslında avantajdan haberdar olmanıza imkan tanımış olacağız. Şimdi öncelikle Phaver uygulamasında Discord kanalına girmemiz gerekiyor. Phaver nedir? Merkeziyetsiz bir paylaşım platformu. Hep dilimize pelesenk olmuş bir tabir var. Birçok platform bizim verilerimizi başkalarına satıyor, bunu kullanıyor gibi. Facebook'un veya çeşitli platformların bilgilerini dışarı sattığı zaten tespit, davalık olmuş firmalar. Bu konuda verilerimizi merkezsiz olarak saklayan Phaver, daha doğrusu Lens protokol üzerinde işlem gören çeşitli platformlar var. Bu şu anda mesela en yaygın olarak ve ileride ben daha da yaygın olacağını düşündüğüm, ondan dolayı erkenden girdiğim ve bunun gerçekten ileride çok büyük yerlere geleceğini düşündüğüm için ve rol verirken 10.000 kişilik şu anda Discord'da verilen bir rol var. Bu rol şöyle Dallov'un hocamın üstüne tıklayayım. Space Ape rolü 10.000 kişiye veriyorlar. <laughs> Bu 10.000 kişi gözümüze çok geliyor ama ben ileride dönüp baktığımız zaman bu 10.000 kişinin bile çok şanslı olacağını düşünüyorum. Biz şu anda Space Ape rolünü alabiliyoruz. Yanlış bilmiyorsam yukarıya tekrardan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Space Ape şurada. Şurada da rol alma butonu var. Buraya gelerek Space Ape rolünü alabilirsiniz. Ben bu videoyu çekiyorum çünkü şu an 7800'lerde. Yakın zamanda bu da sonlanacak. Sonradan bunun dönüşü yok. Buraya ilk girenlere verilen çok özel bir rol var. Burada üstüne tıklayarak bakayım. Üstünde görünebilecek mi diye veya Phaver Team'de gözüküyor mu? Oradan bakayım. Şu anda bunlarda da gözükmüyor. Şuradan bakalım. Aynen burada da gözükmüyor. Ama bizim için önemli olan ilk rol Space Ape rolü. Space Ape rolünü aldıktan sonra bizim için ilk yapmamız gereken şey hiç chat'i falan okumadan arkadaşlar şuradaki Select Language kısmına gelip Türkçe flag'ı seçmek. Çünkü bu flag'ı seçtiğiniz zaman siz profilinize ne almış oluyorsunuz? Tabii ki de bizim kendi bayrağımızı almış oluyorsunuz. Bunun şöyle bir avantajı var. Buraya yapılan duyuruları admin, daha doğrusu Dallov'un Türkiye etiketiyle duyurduğu an önemli duyurular direkt size geliyor. Bunları da kaçırmamış oluyorsunuz. Böylece gruptan gelen mesajları takip edebilirsiniz. Şimdi biz Space Ape rolünü aldık. Hemen ardından Türkiye rolünü aldık. Şimdi sağ taraftaki iki tanesini nasıl alacağız? Orası var. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Şurada Friends Application bölüm var. Şimdi bizler Friends uygulamasını şimdi size göstereceğim. Bizim buradaki mod arkadaşımız olan Dallov'un flood'u üzerinden. Ben de çeşitli fotoğraflar çekmiştim ama Dallov'un hocamınki de zaten net bir şekilde yazıyor. Şimdi burada bu işlemleri yaptıktan sonra Dallov'un hocamın anlatmış olduğu işlemleri ve belli bir puan kastıktan sonra buraya kendi neyimizi atıyoruz? Paylaşımımızı atıyoruz. Bunu Twitter'da Phaver App hashtag ile şey yapıyoruz, paylaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Onun ardından da bunu gelip buraya paylaşıyoruz. Bu bizim burada Friends Application bölümü geliyor. Şimdi Friends Application'ı yaptıktan sonra direkt Friends rolünü almıyoruz. Çünkü birçok başvuru var. Bu rolleri almak için bekliyoruz. Zaman zaman bir haftayı buluyor, zaman zaman 2 haftayı buluyor. Bu incelendikten ve onay aldıktan sonra sizler bu rolü aldığınız an buraya gelip cüzdanınızı bırakıyorsunuz zaman zaman. Burada şurada white bırakmış olduğunuz cüzdan sizin whitelist olarak tanımlanması anlamına geliyor. Bu cüzdanı tanımladıktan, Friends rolünü aldıktan sonra şuradaki whitelist Lens ekibine yollanıyor. Lens ekibi de burada görmüş olduğunuz Lens protokoldeki sizin handle bakımından isim alabileceğiniz sayfaya bir whitelist tanımlıyor. Bu sayede sizler cüzdanınızı bağlayarak tanımlanmış olan Lens ne ile hemen söyleyelim. Şuradaki Phaver Friends rolü sayesinde bir adet isim mint etme hakkına sahip oluyorsunuz. Bu da sizin Lens protokolünün içine girmenizi sağlıyor. Şimdi bu rolü de aldık. Ardından whitelist bölümünü de aldık bunu tanımladıktan sonra. Buradaki 4 rolü aldık. Contributor rolü de bilmiş olduğunuz gibi çeşitli paylaşımlar yapan, artı yönleri olan arkadaşlara verilen bir rol. Şimdi Ali Hocam'ın paylaşmış olduğu, yani Dallov'un hocamın paylaşmış olduğu kullanım rehberi var. Şimdi bu rehberde önemli noktalar var. Uygulamaya girdiğiniz anda aslında çok kolay bir kullanım var. İçeriye giriyorsunuz. Kendi isminizi seçiyorsunuz ve içeriye girdiğiniz andan itibaren birçok farklı noktayla karşılaşacaksınız. Şimdi ilk olarak bu uygulama Twitter'a benzer bir uygulama olduğu için şu anda eksik bir yönü var. İlk başta Ali Hocam da bundan bahsetmiş ve bu uygulamada en sevdiğim bir konuya burada değinmiş. Burada yapmış olduğunuz paylaşımlar eğer tekrara düşüyor ve sizin farklı statülerde paylaşım yaptığınızı fark ederse sistem size ceza veriyor, puanınızı düşürüyor. Birebir olarak hediye alacağınız tokenlar var. Az sonra göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz postu oluştururken şuradaki Choose Topic kısım var.
Şurada görmüş olduğunuz. Choose Topic'e next dedikten sonra görmüş olduğunuz Turkish bölümünü yazıyorsunuz. Şimdi Turkish Random dediğiniz zaman atmış olduğunuz postu Türkçe yazılar altına atıyor. Burada bahsetmiş olduğu gibi siz yazınızı İngilizce yazıp Türkçe şeyin altına atamazsınız veya ilgisiz başlıklar NFT deyip onun altına normal bir post atamazsınız. Bu sizin mantıksızlığınızdan dolayı kaynaklandığı için 1-2 gün ceza almanızı, ileride belki de ban yemenize sebep olabilecek bir durum. Çünkü bu konuları sabit ve güncel tutmayı planlıyorlar. Şimdi premium konular var burada. Görmüş olduğunuz gibi premium konularda paylaşım yapmak bize ne yapıyor? Puan kaybettiriyor. Bu konular dışında aşağıdaki konular, buradaki trending topics'ler bize daha fazla puan kazandırabilecek durumlar. Kazandığımız puanlar ne anlama geliyor? Gov token'ı diye bir token var sistemde. Bu Gov token'ı birebir olarak size ileride dönüş olacak tokenlar. Şimdi uygulamaya girdiğinizde, ana profilinize geldiğinizde Phaver Point var. Şu an bu Phaver Point'iniz ileride size birebir olarak token olarak geri verilecek. Gov token olarak. Bu ileride değişebilir. Farklı şeyler gelebilir. Bunları takip edeceğiz. Ama uygulamaya girince bu puanları nasıl kazanıyoruz? Size her gün yukarıda şurada görmüş olduğunuz 5 tane token veriliyor. Bu 5 token'ı paylaşım yapılan kişilerin altında stake bölümü var. Değerli gördüklerinize bunu stake ederek hem onları ödüllendiriyorsunuz hem de siz bunları kullanmış oluyorsunuz. Bu her gün yenileniyor. Burada şu üstte görmüş olduğunuz iki tane kesim var. Bunun birisi yeşil, birisi beyaz. Bu beyaza tıkladığınız zaman, bunu beyaz yaptığınız zaman burada görmüş olduğunuz paylaşımlar sadece Phaver üzerindeki olanlar. Ama bunu yeşil yaptığınız zaman Lens protokol üzerindeki paylaşım yapanların paylaşımları da sizin şeyinize düşmeye başlıyor önünüze. Bu konuya dikkat edebilirsiniz. Bu da böyle bir durumdu. Bunun akabinde Lens protokolü ile ilgili anlatabilecek başka bir şey yok. Şimdi özür dilerim Phaver ile ilgili. Bu Phaver'a Lens'i de bağlayabiliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz Dallav'ın hocamın bağladığı yerde sizler eğer Lens ismine sahipseniz buraya tıklayıp bunu da buraya bağlayabilirsiniz. Bu da bu kadar basitti. Şimdi birçok şeyi anlattık Lens üzerinde. Gelin başka bir noktaya daha değinelim. Yani sonuç olarak birçok kişi bu uygulamayı neden paylaşıyor? Yani bu share to earn mantığıyla paylaşıyor. Yani hem paylaşım yapıyorsunuz hem de bu paylaşım değerli olduğu için size stake gelen miktarlara göre puan kazanıyorsunuz. Bunun sonucunda da belli bir kazanç elde ediyorsunuz. Yani yapmış olduğunuz bir değerin bir karşılığı oluyor ve bu merkeziyetsiz bir platformda oluyor. Ben bu kadar merkeziyetsizliğin önemsendiği bir ekosistemde böyle bir platformun ileride çok değerli olacağını inanıyorum. Birçok kişi şu soruyu sormuş bana. Hocam, Burada 10.000 tane Space Ape rolü tanımlıyorlar. Bu çok fazla değil mi? Demek ki arkadaşlar ileride bu uygulama öyle yerlere gelecek ki bu 10.000 rol bile değerli olacak. Burada ilk başta gelenlere 500 tane özel bir rol vermişlerdi. Onun ismini hatırlamıyorum şu an. Onun da mesela değeri çok önemli şu an. Eminim bir sene sonra bu Space Ape'nin de değeri çok fazla olacak. Burayı takip etmenizi ve paylaşım yaptıktan sonra Phaver'ın üzerinde buraya, şuradaki yere başvurmanızı sizden talep edeceğiz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Başvururken genellikle mod arkadaşlar da, daha doğrusu contributor arkadaşlar da hep söylüyor. Buradaki application'ı yaparken lütfen bir paylaşım yapıp bir puan kastıktan sonra başvurunuzu yapın. Çünkü verimsiz bir hesapla başvurduğunuz zaman bunun onay alması çok zor. Mesela buraya kişi talepte bulunmuş. Ne bir takipçisi var, ne bir şeyi var, Phaver puanı. Sizler bu şeyin altına, videonun altına kendi Phaver'larınızı bırakın. Birbirimizi takip edelim. Hem takipçimiz artsın hem de birbirimize günlük stake ederek önemli değerli gördüklerinize ben bazı arkadaşlara paylaşmaya başladım. Düzenli olarak da paylaşmaya devam edeceğim. Hem beraber kazanalım hem de sorularımızı cevaplayalım. Benim anlatacak olduklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Discord'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.